Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video karşınızdayım. Yanımda bugün hiç kimse yok. Olsun. Hastayım. Şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi kızlar da şey yapacağız. Ay dur. Kızları da erkek şey yapacağız. Bugün kızları kötü mü iyi mi para avcısı mı diye bakacağım. Arkadaşlar şimdi isim değiştirdim. Şimdi arkadaşlar ilk önce fakirin şöyle bir arabası var. Kendimizi lütfen çirkin yapalım. Ama sadece kendime diyorum arkadaşlar. Sonra
Ne? Ne istiyorsun? Öleceğim mi? Kola mı istiyorsun? Pazar oraya götüreyim mi? Sana geleyim mi?
şöyle bir şey. Evi de çok kötü şey olacak. Böyle.
Yok, atla. Atla. Çanta koyayım mı?
Bakın evi. Şu ev yapalım. Gülü alalım arkadaşlar. Bakın Açın kapıyı.
Arama gitti.
Kilitleyin kapıyı. Şu kızdan başlayayım. Boklu çocuğu. Kabul eder misin boklu çocuğu?
Aradın mı sen?
Etti.
Aferin benim kara gözüme.
Bunu nasıl edebilirsin kabul?
Nasıl ayakta?
Bu da evden çıkmayı bilmiyor.
Ayakta kalksın.
Ya nasıl kabul etti bunu ya?
Aferin var ya.
Kızın nasıl? Neyse ben arabayla kaçayım.
Ana ya.
<laughs> Ne kadına kadına.
Yıkadın mı gözünü? Yıkadın mı?
Ben şuna bak şuna. Arabaya bak. Bu ne oğlum?
Aferin.
Ama onu ben istedim. Şimdi mahalledeki güzel kızlarla yapacağız. Kötü bir kızdı, bok gibiydi.
Ayaklarına
Bak sakın.
Tamam bu. Tamam mı bakacağım?
O bok gibi kız birisi bizi izleyen birisi olursa lütfen ona demiyorum.
Numara ne yapıyorsun?
Karakteri çok güzel olmamış.
Telefonu al sen ama.
Lütfen karakterini değiştiriniz.
Ben giyeyim bak senin pantolon var ya, savaşta ben giyeyim seni.
O yüzden bana kızmayın arkadaşlar. İşte. Şimdi şu kızdan dur
Büyüğüm var, sen bebeksin.
Ol Sevol.
Aferin benim
Aşkımı kabul et.
Öpeyim seni bir yanağından.
Aşkımı kabul et. Etti.
Geldin. Evet. Erik mi?
Lan birisi arabamı çalıyor. Çalma ya oğlum. Arabamı çalma. Arabam, arabam, arabam.
Gitti.
Arabam. Ne yapacaksın arabayı? Tamam. Benden günah gitti kardeş.
Yancı. Gel bak. Tamam mı? Akşam geleyim para gidelim. Tamam mı? Güzel seni avcı.
İn.
Bak bak bak. Ana ana. Ana. Şey oradan bakıyor lan bu. Al sana.
Katına katına.
Bir yer sen böyle ha.
Şaka ölüsü gibi yatıyor ya.
Sen nerede? Tamam şeyden Nerede? Öbür.
Katına katına sigarayı. Benim evim oldu. Sigarayı katı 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 katına.
Diyor. Sen bakıyor. Bakayım ben sonra.
Neyse arkadaşlar. Şimdi birazcık dolaşalım. Birisi yanımıza gelir.
Kentucky de Kentucky.
Sevgili olur musun derse artık. Ha? Tamam arkadaşlar, bay bay. Videomuz bu kadardı. Yemek yiyeceğim. Bay bay. Hepinize öpücükler, sevgiler. Hadi bakayım.